Çocuklar, ama ben size ne dedim? Serhan, Enes, oyuncaklarınızı hep dağıtmışsınız ama. Neden toplamadan gittiniz? Bakayım nerede bu çocuklar? Hiç beni dinlemiyorsunuz. Neredesiniz?
Balık olduk.
Uh-oh.
Her yer deniz.
Ne oldunuz, ne oldunuz?
Her yer deniz, balık olduk.
Her yer deniz mi? Burası. Salonun her yeri deniz mi olmuş?
Evet, su döktük oraya.
Aa, burası ne oldu? Hiç siz de balık mı oldunuz? Hadi gelin bakalım o zaman buraya doğru. Yüz. Gel bakalım. Heh, bak Enes ne güzel gidiyor. Küçük balık, büyük balık. Yanlarınızda da kocaman balıklar varmış. Ne güzel yüzüyorlar. Peki size bir şey söyleyeceğim. Siz Kırmızı Balık şarkısını biliyorsunuz mu?
Evet, evet,
Gerçekten mi? Bize söylemek ister misin yüzerken?
evet.
Hadi o zaman başla.
Kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı aşağıya iniyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yeme yeme.
<laughs>
Balıkçı aşağıya inecek. Oltasını atacak. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Enes abi bravo, tebrik ediyorum. Çok güzel söyledi ya. Evet, yanınızdaki balıklar da çok tatlıymış. Ben çok beğendim. Hadi yüzmeye devam edin. Ben de balık oluyorum. Ben de geleceğim. Ben de yüzeceğim ya. Çok eğlenceli bir oyunmuş bu. <laughs>
Biz de balık olduk.
Evet, siz de balık olmuşsunuz. Çok beğendim oyununuzu. Bravo size.